Bolu'da iki gündür etkili olan kar yağışı sabah saatleri itibariyle etkisini yitirdi. Türkiye'nin en önemli geçiş noktalarından biri olan D yüz karayolunun Bolu Dağı geçişinde kar yağışı hafif şekilde etkili oluyor. Ulaşımın rahat sağlandığı güzergahta karayolları ekipleri ring halindeki yoldaki buzlanmalara karşı tuzlama önlemini sürdürüyor. Kar yağışının akşam saatlerinde tamamen etkisini yitirmesi bekleniyor.